Profesör Doktor Celal Şengör, halkın bir kesiminin benimsediği dini değerlere alenen aşağılama suçundan açılan soruşturma kapsamında ifadeye gitti. Celal Şengör hakkında 23 Mayıs'ta katıldığı bir televizyon programında kullandığı sözler sebebiyle halkın bir kesiminin benimsediği dini değerlere alenen aşağılama suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Şengör şüpheli sıfatıyla ifadeye çağrıldı. Bu arada yanında gazeteci yazar Fatih Altaylı da vardı duruşmaya gittiğinde. Öğle saatlerinde avukatı Celal Ülgen'le Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na gitti. Şengör daha sonra İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Basın Suçları Soruşturma Bürosu'na ifade verdi. İfadesinin ardından açıklama yapan Şengör adliyeden ayrıldı. Açıklama yapmadan ayrıldı bu arada. Avukatı Ülgen bilimsel bir gerçeği bir bilim programında deklare etmiş olmaktan dolayı yargıç karşısına ya da savcı karşısına bir bilim adamının, bir düzeltelim, bilim insanının çıkarılması bilimin yargılanması demektir. Oysa ki bilimin yargılanmasını orta çağda bırakmıştık dedi.
Peki siz video mu çekiyorsunuz? Bir bilim programında deklare etmiş olmaktan dolayı.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi hanelere yönelik hayata geçirilen doğalgaz tüketim desteğinde kış dönemi başvurularının başladığını söyledi. Yeni dönem destek paketinden artık kiracılar da yararlanabilecek.
İhtiyaç sahiplerine doğalgaz desteğinin detayları belli oldu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık başvuruların başladığını duyurdu. 3 milyar lira bütçe ayrıldı. Mart ve Nisan aylarını kapsayan birinci döneme ilişkin ödemeler yapıldı. 333 bin haneye 114 milyon liralık destek verildi.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ihtiyaç sahibi hanelere dönük doğalgaz tüketim destek paketi başvurularının başladığını duyurdu. Peki bu başvurular nereden ve nasıl yapılıyor? Vatandaşlar ilk olarak E-Devlet üzerinden giriş yapıyorlar. Ardından arama butonuna sosyal yardım başvuru hizmeti yazıyorlar ve tıklıyorlar.
Ancak daha şimdiden sistem kilitlendi.
Sistemde yaşanan yoğunluk nedeniyle bir uyarı çıkıyor karşımıza. O uyarıda sistemde yaşanan bir teknik aksaklık nedeniyle işleminiz tamamlanamadı diyor.
Vatandaşlar E-Devlet üzerinden karşılarına çıkan kişisel bilgileri içeren formu doldurup başvuru yapabiliyor. Doğalgaz tüketim destek programından daha fazla hanenin yararlanması için yeni düzenlemelere de gidildi. Kiracılar önceki dönemde kapsam dışı bırakılmıştı. Yeni düzenlemeyle artık onlar da bu programdan yararlanabilecek. Sağlık raporu bulunan kronik hastalara veya hayatlarını cihaza bağlı sürdüren vatandaşlara da yardımlara ek %5 ilave para yatırılacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, hanelere yıllık 450 ila 1150 lira arasında değişen tutarlarda ödeme yapılacağını hatırlattı.
İhtiyaç sahibi vatandaşlarımızın E-Devlet'ten yaptıkları başvuruları onaylandıktan sonra hak sahipliği bulunan vatandaşlarımız PTT'ye gidip faturalarını ibraz ederek destekten yararlanabilecek. Diğer yandan ön ödemeli sayaç kullanan vatandaşlarımızınsa destek miktarı kartlarına yansıtılacak.